Japonların, uzak doğuluların böyle küçük çubukları vardır. Daha doğrusu uzun ince çubukları. Bununla hamur yoğuruyorlar, yemek yiyorlar. Ee, bu bir kültür. Artık son zamanlarda bizim ülkemizde de çok fazla var. Ee, bu çubuklar e, sadece işlevsel olmayıp insanlara sağlık olarak da geri dönüyor. Özellikle modern çağda insanlar pek çok kasını kullanmayı bırakıyor. Yani teknoloji bizi rahatlığa alıştırıyor ve hantallaştırıyor. Ee, yüzlerce kasımız çalışıyor örgü yaparken ya da işte bu çubukları kullanırken. Şimdi böyle bir örgü yaptım. Bu örgünün ipi kalmamış. Çünkü fabrika kapanmış. O da benim şansım. Ee, hiç örgü bilmeden yaptığım bir yelek. Şimdi onu e, olarak başladım. Koltuk altında üç, iki, bir, bir ve tekrar bu şekilde kesim, üç, bir. Sonra birden sonra her sırada bir, bir kesim. Aynı zamanda koltuk hizasının karşısında bir kesiyoruz. Sonra arkası, arkasında sekiz, yüz on sekiz. Özellikle böyle hava soğuk olduğunda, içeride herhangi bir ısıtıcı çalışmadığında yorgan gibi oluyor. yüz ilmek, bir düz, bir ters ördüm. Yine aynı şekilde üç, iki, bir keserekten omuz hizasına geldim. Omuzu örüyoruz. Şimdi sıra geldi e, kola. Yelek e, cebi yapmak da kolay. Bir parçadan e, kullanacağım ipimi. Çünkü bunun da ipini bulamadım. Öyle yarım kaldığı için bu şekilde değerlendiriyorum. Bu işlemi tığla yapabiliriz. Misinalı şişle yapabiliriz. Direkt örgüyle de yapabiliriz. Şöyle.
Eğer çok böyle e, potluklar varsa onları atlıyoruz. Yani bir nevi kesme işlemi yapıyoruz. Ve bu şekilde ilmekler çıkartıyoruz. Sonrasında bunları şişe geçireceğim ve öreceğim. Tıpkı e, örgüye başlarken alt kısımda ördüğümüz örgü gibi. İlmekleri çektim. Burayı dolaşacağım ve ilmekleri şişe geçireceğim.
Bizde dört mü sanırım?
Dört de şeye gitmek lazım. Sen bir sanayiye git. Tamirci var ya, şey, belki çocuk var ya. Onun çocuğa işletmesi lazım.
Onu nasıl yapacak?
Bir işletme Onu kendi yapacak.
Bilgisayar üzerinden mi yapacak? Arabaya
Bizimle alakası yok. Senin götürmen lazım. Kendi artık seni götürüyorsa, seni çağırıyorsa kendi yapacak. Kendisi yapmak lazım. Ama o olmadan biz bilgiye giremeyiz. Tamam mı? Bilgiye giremeyiz. Sen şey yap. Ne zaman yapalım? Alacağı parayı bilir. Konuyu anladın mı sen? Devlet denetlemesini yapar.
Hangi kuruma bağlı?
Bak, Ulaştırma Bakanlığı. Ulaştırma Bakanlığı'nda mühendisler